Bak İtalyan bakan geldi dün. Çözüm bulamıyor. Ama diyor ki lider eksikliği var. Avrupa bir liderin etrafında toplanması lazım. Nasıl bir lider olacak? Sevgi insan olması lazım. Var mı? Bulamıyorlar.
Avrupa'da öyle bir lider yok şu an diyor.
Sevgi,
Demek istediği açık.
Evet.
Mehdi'yi kastediyor.
sevgiyi savunan bir topluluk olacak diye iste söylemişti.
Tabii. Yani ısrarla ve kararlılıkla sevginin savunulması lazım. Kavgayı savunmak insanlara çok zevkli, kolay ve makul geliyor. Sevgiyi savunmak da çok zor, anlamsız ve imkansız <laughs> geliyor.
Evet.
Halbuki en kolayı bırakmış oluyorlar ve en güzeli bırakmış oluyorlar.
Tam tersi.
En şeytani ve en zora giriyorlar. En acımasız olana giriyorlar.